Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere göz ardı edilen bir konudan bahsetmek istiyorum. Yani gün içerisinde biz çok muhabbetini yapıyoruz ee, ve hissediyoruz da bunu, enflasyonu. Ama bunu işletmelerde pek değerlendirmiyorlar. Neden değerlendirmiyorlar bilmiyorum. Göz ardı ediyorlar. İşte patronlara biraz daha iyi geliyor rakamların büyüdüğü. Ama işte buradaki paranın değeri daha önemli bizler için. Şimdi örnek vermek gerekirse bir besi işletmesisiniz diyelim. sekiz aylık bir besiye çıkacaksınız. Yani besi süreciniz sekiz ay diyelim. Hayvanı kırk bin T L'den aldınız. yüzde altmış enflasyon var bu ülkede diyelim. Ee, aylık yüzde beşi gibi tekabül eder. Her ay için yüzde beş şeklinde. sekiz ayda yüzde kırk dolaylarında bir enflasyon olur arkadaşlar. Yani siz kırk T L'ye aldığınız bir besilik materyali, bugün başladınız besiye, kırk T L'ye aldınız bu hayvanı. Bundan sekiz ay sonra kestirdiniz. Kestirdikten sonra yeni alacağınız materyal elli altı T L olacak arkadaşlar. yüzde kırk bazında baktığınızda on altı bin T L üzerine eklemeniz gerekiyor. Yani siz kırk T L'ye aldınız, otuz bin T L'ye beslediniz, yetmiş T L. Siz bir sonraki dönem hayvan almaya kalktığınızda elli altı bin T L'ye alacaksınız arkadaşlar. Bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Aynı şey kaba yemler için de geçerli. Siz elinizdeki ham maddeyi, elinizdeki hayvanı bir tur döndürdükten sonra tekrar hepsini aynı yerine koyduktan sonra elde kalan parayı kar olarak değerlendirmeniz gerekiyor. Sistemin çarkları, e, hepsi dönmeli ki devamında kalan para kar olsun. Arkadaşlar, sürdürülebilirliğin ilk şartı ve en önemli şartı karlılıktır. İşletmelerin karlı olması gerekir. Bütün çarklar dönmelidir. Döndükten sonra kalan para size kar olarak yansır. Şimdi ben, e, farklı işletmelerde böyle konuşmalara katıldım. Konuşmalarda dinledim. Hep deniyor ki işte biz besi hayvanından şu kadar para kazandık. Arkadaşlar, besi hayvanını on altı on sekiz ay beslemişler. on altı ay önceki fiyatları koymuşlar, buzağı fiyatını. Ee, aynı şekilde yemleri de o zamanki yemlerden yedi, altı liradan yedi liradan yemlerden koymuşlar. E böyle yapınca tabi devasa karlar çıkıyor. yüzde yüz kar ettik diyorlar biz besi hayvandan. otuz beş bin T L'ye besledik. yetmiş bin T L'ye sattık diyorlar biz hayvanları. Bugün buzağı almaya kalk.
yirmi T L bir buza. Besilik materyal olarak bunu almaya kalktığında sen beş altı aylık buzaya veriyorsun kırk T L'yi, otuz beş T L'yi. Yani sen nasıl otuz beş T L'ye besledin? İşte arkadaşlar buradaki e, enflasyonu iyi hesap etmek gerekiyor. Biz gerçekten kazanıyor muyuz, kazanmıyor muyuz? Bunu gerçekten iyi incelemek gerekiyor. Eğer kazanmıyorsak parayı heba etmenin anlamı yok arkadaşlar. Önemli olan burada karlılıktır, sürdürülebilirliktir. Aynı şey bu mısır silajları için, yoncalar için de geçerli arkadaşlar. Mısır silajını iki T L'den aldınız. Ertesi sezon üç T L oldu mısır silajı. bin ton aldınız. Tonu iki bin T L'den. Ertesi sene yine bin ton alacaksınız. Çarkları döndürmeniz gerekiyor. Yine bin ton alacaksınız. Bu sefer üç bin T L'den. Yani sizin mısır silaj maliyetiniz yüzde elli artmış durumda diyelim. Varsayıyorum yani önümüzdeki sezon için. üç bin T L'den. E siz rasyon maliyetlerine mısır silajını hep iki T L'den, iki T L'den, iki T L'den girerseniz ertesi sene mısır silajını nasıl alacaksınız arkadaşlar? Cebinizden o zaman kayıtlarda hata çıkıyor. Siz çok para kazanmış gibi görünüyorsunuz ama işte o çarkı tam bir tur döndürdüğünüzde ertesi sene mısır silajı aldığınızda o acı tabloyu hissediyorsunuz. Çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Elde avuçta bir şey yok diyorsunuz devamında. Onun için bu enflasyon payını çok iyi hesap etmek gerekiyor. Aynı şey yonca içinde. Sezonunda yoncayı mesela bu sene beş buçuk altı T L'den alan da oldu. Şu an almaya kalkanlar yedi buçuk T L'den alıyor mesela. Ama mesela o gün yatırdığınızla bugün arasında da paranın enflasyon değeri var. üç ay, iki ayda da e, para enflasyonda biraz değer kaybetti. Yani o zaman aldığınız altı T L şu an altı lira altmış kuruş civarlarında bir şey olabilir arkadaşlar. Bunları çok iyi hesap etmek gerekiyor. Çiftçilik gerçekten ekonomiyi e, bilmeyi gerektiriyor arkadaşlar. Gerçekten işimiz zor. Hayvancılık da çiftçilik de aynı şekilde. Hem ekonomiyi bileceksiniz, hem hava şartlarını bileceksiniz, hem hayvanın ihtiyaçlarını bileceksiniz, hem toprağın ihtiyaçlarını bileceksiniz. Gerçekten çok yönlü, e, yetenek ve kabiliyet isteyen bir iş. Bunun için işimiz çok zor ve işletmelerin verimleri çok düşük arkadaşlar. on beş litre, yirmi litre, yirmi beş litrelerde gezen sütler var. Yani bunun yirmi sekizin üzerine, ben yirmi yedi yirmi sekizin üzerine çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de E, konsantre yem miktarını arttırmak gerekiyor. Şimdi deniyor ya işte fabrika yemi pahalı, fabrika yemi kullanmayalım, konsantre yem pahalı kullanmayalım. Arkadaşlar ne pahalı? Hangisi pahalı, hangisi ucuz? Önce bunu karşılaştırmak gerekiyor. Şimdi e, kaba yemlere baktığınızda bir buğday otu, bir yulaf otu, işte bir karışık tritikale bezelye karışık otlar fiyatı kaça gelmiştir? E, tonlu beş bin altı bin T L'den aldıysanız zamanında e, yoncayı altı T L'den yedi T L'den aldıysanız hayal edin arkadaşlar, o günlerde e, konsantre yemlerin fiyatları neydi? O günlerde konsantre yemlerin fiyatları yedi T L sekiz T L bandındaydı. E, içindeki besin değerlerine baktığınızda emin olun konsantre yemlerin besin değerleri daha yüksek. Yani bir kilogram konsantre yem verdiğinizde daha fazla süt alırsınız bir kilogram kaba yeme göre. Kaba yem e, bizim rumen yani işkembenin sağlığı için önemli. Sindirim sisteminin sağlığı için önemli. Hayvanın geviş getirmesini sağlayacak kadar kaba yem verdiğimizde geri kalanını konsantre yemlerle doldurduğumuzda biz daha fazla süt alırız. Bu şekilde de bir litre sütün birim maliyeti daha ucuza gelir. Yani daha karlı bir işletme oluruz. Demek istediğim arkadaşlar, konsantre yemler bugün dokuz T L olan o konsantre yemler kaba yemlerden gerçekten çok daha ucuz. Onun için e, kaliteli bir konsantre yemi on iki on üç kilo civarlarında kullanarak e, kaba yemi de bunları kuru madde bazında hesap ediyorum. on iki on üç kilogram civarında konsantre yem, on iki kilogram civarında diyelim. E, yirmi kilogram kuru maddeli bir T M R yaptığınızda on iki kilogram civarında konsantre yem, sekiz kilogram civarında da kaba yem kullanmanız sizler için daha iyi olacaktır. Daha karlı bir süt üretiyor olacaksınız. Siz daha karlı bir işletmeye sahip olacaksınız ve daha sürdürülebilir olacaksınız arkadaşlar. Sonuçta biz bu işi para kazanmak için yapıyoruz. Para kazanmıyorsak, boşu boşuna çalışıyorsak hammallık yapmaya gerek yok arkadaşlar. Ee, bir diğer bahsedeceğim şey arkadaşlar inek besisi. Ee, inek besisinde şöyle bir şey demek istiyorum. Ee, bu besilik danalarda arkadaşlar hayvanların tam gelişim çağları, gelişim dönemleri. Ee, bu dönemlerde yemden yararlanma oranları çok yüksek hayvanların. Bir tükettikleri bir kilogram kuru maddeyle daha fazla canlı ağırlık kazanabilirler. Şöyle söyleyeyim. Ee, bir ineğin bir kilogram canlı ağırlık kazanması için Diğer taraftan da bir dananın, ortalama bir dananın bir kilogram canlı ağırlık kazanması için sizin ineğe iki katı daha fazla tüketim yaptırmanız gerekiyor. İki, iki katı daha fazla yem tüketmesi gerekiyor. Şimdi bir düşünün hangisi daha karlı? Arkadaşlar, benim gözümde inek beslenmez arkadaşlar. İnekte bir problem varsa, diyelim ki bir tırnak problemi ve bu tırnak problemi sizin ee, veyahut da işte döl problemi, hayvan gebe kalmamış, e, hayvanı kesme e, göndereceksiniz. Arkadaşlar bu hayvanın süt verimine bakın. Süt verimi e, yem maliyetlerine karşılanmamaya başladığı gün bu hayvanı bıçağa gönderin arkadaşlar. İşte bu sizin işletmenizi karlılığa kavuşturacak işlerden birisidir. İnek beslemeyin. İnek beslediğinizde çok yem yedirirsiniz. Karşılığında az et alırsınız. Bu da sizin karlılığınızı düşürür. Bir de şöyle bir şey var. Ee, bir inek e, çok uzun tedavilere maruz kalacaksa, özellikle tırnak bakımından e, ve bu hayvan e, süt verimini de düşürdüyse arkadaşlar bunlara da yapacak bir şey yok. E, çok uzun tedaviler ve süt veriminin düşüklüğü bu hayvanın o laktasyonunu bitiriyor. Yani karlılığı mahvediyor. Onun için biz işletmelerde e, koruyucu önlemler almamız gerekiyor. Koruyucu önlemler neler? Hayvanları tırnak hastalığına yakalatmayacağız. Hayvanları mastit yapmayacağız. Hayvanları e, döl problemi yönünden doğum sonrası metrit, endometrit olaylarını engellemeye çalışacağız. Hayvanı gebe bırakmaya çalışacağız. Tırnak ve meme problemi yaşatmayacağız. Devamında bu hayvanı biz uzun yıllar kullanacağız. Eğer uzun yıllar kullanamazsak arkadaşlar bir düvenin de giriş maliyeti var. Bugün bir düve doksan beş yüz T L, yüz bin T L. Siz ineği satıyorsunuz altmış bin T L'ye. Bu defa arada kırk bin T L'lik bir açık var. İnek satıp da düve alamıyorsunuz. İşte o zaman ne olacak? O düvenin giriş maliyeti kırk bin T L. Siz kırk bin T L'yi kazanmak için en az o ineği <coughs> çok karlı bir işletmeyseniz bir yıl o kırk bin T L'lik aradaki marjı ödemek için uğraşırsınız. Bir laktasyon o hayvanı boşuna, yani parasını ödemek için çalışırsınız. O hayvana gidip de ikinci laktasyonda sakatlarsanız, yerine tekrar bir düve almaya kalkarsanız arkadaşlar para kazanamazsınız. Onun için bir hayvanı, e, tutabildiğimiz kadar dört laktasyon, beş laktasyon, altı laktasyon süre içerisinde tutmaya çalışmamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, sorularınız olursa yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, bilgim varsa, tecrübe edindiysem, e, sizlere paylaşmaya çalışırım. Elimden geldiğince, e, bildiklerimi anlatmaya çalışıyorum. E, herkese iyi günler ve bereketli sezonlar dilerim. Herkese iyi günler arkadaşlar.